Evet. Hepsi birbirinden güzel kliplerdi. Daha V T R'lerimiz devam edecek. Hemen hocam size geçeyim. Malkoçoğlu programın başına söyledim. Yeni açanlar varsa televizyonu bir kere daha söyleyeyim. Nazlı izliyor musun?
İzliyorum.
İzliyorsun. Sen izleyebiliyor musun Candan?
Benim çok zor.
Zor mu?
Çok zor.
Dizi izleyemiyorsun herhalde, öyle mi? Te- televizyon.
Yok, hep ya kon- ya konserler oluyor ya çalışıyoruz dedim ya, çalışmaya çalışıyoruz.
Ha, konserde oluyorsun ya da bir yerde oluyorsun. Ha doğru. Aynen çalışmaya çalışıyor ama
Televizyona bir takılırsam yandım.
evet ama yani takılınacak cinsten de işler yapılıyor.
Evet.
Özellikle şu adam yani e, Muhteşem Yüzyıl çok güzel bir dizi ama şu adamın oynadığı rol de çok acayip bir rol oldu. Sen bekliyor muydun işin buraya geleceğini, Malkoçoğlu'nun bu kadar e, üzerine oturacağını?
Ee, Bu kadarını beklemiyordum açıkçası. Çünkü biz en baştan böyle konuşmamıştık.
Öyle mi? Üzerime oturmasın mı dedim rol?
Evet.
Nasıl?
Üzerime oturmasın dedim abi.
En baştan nasıl konuştun arkadaş orada?
Oturmasın diye girdim abi zaten ben.
Evet.
<laughs>
Malkoçoğlu'nu oynarım ama kimse beğenmesin ona göre ha falan diye. Nedir abi?
Abi en baştan biz e, Küçük Sırlar'dan sonra ben bir hafta ara verdim. Daha önce bu işi görüşüyorduk. Ama çok e, kabul edeyim mi etmeyeyim mi o aradaydım. Hmm, kabul ettim ama bir hafta sonra bu işe başladım. Hazırlanma sürecim yoktu. Ee, bir de şöyle bir şey. Beş, ben beş bölümlüğüne aslında buradaydım Muhteşem Yüzyıl'da.
Ne öğren? Ha. Evet.
Ondan sonra yeni bir iş yapacaktım. Hedefimiz oydu. Malkoçoğlu karakteri çok beğenilince devam etme kararı aldık.
Dizide kal. Evet.
Öyle diyelim. Ee, o yüzden aslında kısa süreli girmiştim. Yani kendimi de ona göre ayarladım.
Peki bu bir hafta içinde ne, neler öğrendin de Malkoçoğlu'nda, yani at binmeyi öğrendin. Başka?
Yok, onu bir zaten önceden biliyordum.
Ha, biliyordun.
Baba ocağından biliyordum onu. Ee, ama yine de eğitimini aldım iki ay. İki ay bindim.
Evet.
Kılıç dersleri aldım. Bir on beş yirmi gün. Ee, onun dışında şöyle söyleyeyim. Karakter olarak aslında bir günde hazırlandım diyebilirim.
Malkoçoğlu.
Evet, yani beyin olarak bir günde hazırlandım.
Nasıl bir karakter vardı kafanda? Yoksa Cüneyt Arkın filmlerini izledim. Buradan Cüneyt abiye de selamlar.
Evet.
Yıllarca e, Türk sinemasında büyük hizmetler işte Malkoçoğlu'ndan adam bir tanesi.
Evet. Ee, şöyle söyleyeyim. Aslında çok hazır değildim. Mesela Edirne'de çektik biz savaş sahnelerini. Benim ilk sahnelerim onlardı. Ee, benim hocam Yıldırım Ura. Buradan selam yolluyorum ona. Ee, ona gittim, dedim ki hocam ben yarın sete gideceğim ve hiçbir şey bilmiyorum. Gerçekten bir oyuncu için en kötü şey o. Çaresiz olmak.
Karakteri daha oturtamamışsın.
Evet, hiçbir şey bilmiyorum. Ne yapacağım dedim. <clears throat> O dedi her şey senin içinde. Senin duyguların. Bunları tekrar çıkartacağız ortaya dedi. E, Malkoçoğlu zaten benim yorumum bu dizideki. Benim yorumum. Benim.
İçinde de bayağı bir Malkoçoğlu varmış abi senin yani hani yanlış bir şey çıkmadı nihayetinde.
Teşekkürler. Teşekkürler Mersi. E, bununla ilgili birkaç teknik yaptık. Ondan sonra beni Edirne'ye gönderdi. Zaten devamı sette gelişiyor. Senaryoyla ve oyuncu arkadaşlarımıza. Sağ olsun. Mesela ben bir diziye sonradan girmekten çok çekinirdim.
Tabii oturmuş bir diziye.
Özellikle böyle bir diziye.
Doğru.
E, ama burada onu yaşamadım. Ama bunu yaşatmayanlar da Halit abi, Okan Yalabık ve yönetmenlerimiz sağ olsunlar.
Ama Sultan Süleyman ne kadar sorumluluğu büyük bir rol. Ee, Allah muhafaza bir oturtamazsan yerine ya da bir şey olursa büyük sıkıntı. Malkoçoğlu da onun için kafamızda bizim bir Malkoçoğlu vardı.
Değil mi? Değil mi?
Yani vardı yani atlayan, zıplayan, beş kişinin üzerine uçan, öyle yapan, böyle yapan bir Malkoçoğlu'muz vardı bizim.
Hı hı.
Şimdi onun yerine gelen Malkoçoğlu bir tutmazsa Allah muhafaza yani senin için iki katı kötü bir durum çıkabiliyordu.
Orada yaşadığım stres oydu aslında. Hocamla konuştum. Yani ne yapmamız gerekiyor? Bu kadar kısa sürede buna nasıl hazırlanacağım? Ben hazırlanamam diye düşünüyordum.
Cüneyt abiyle konuş. Cüneyt abiyle konuştun mu? Cüneyt Arkın'la?
E, konuşma imkanım olmadı.
Ya bir günde hazırlandım diyor çocuk. Ne ara arayacak?
Hayır bir gün Nazan diyor da yine yani öncesinde belki teklif geldiğinde falan sormuştur diye söylüyorum.
Öyle bir imkanım <laughs> olmadı ama.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Oh.